Şekildeki ikizkenar üçgende x bölü y kök beş artı bir bölü iki bu orana altın oran denir. Değişmeyen bir orandır bu arkadaşlar. Önemlidir matematikteki yeri, geometrideki yeri. Aşağıdaki A B C D düzgün beşgeni D B köşegeni boyunca kesilip iki parçaya ayrılıyor. Düzgün beşgenimizi kesmiş, iki parçaya ayırmış. Sonra D B C üçgeni B köşesi etrafında saat yönünde yetmiş iki derecede döndürülüp A ve D iki noktalarıyla bir çizgi birleştiriliyor. Buna göre A K bölü K D iki kaçtır diyor. Şimdi elimizde neler var bakalım. Bir kere düzgün beşgen kesecek. Onun için bir açıları bulalım. Düzgün beşgenin üç yüz altmışı beşe bölersek yetmiş iki dıştı. Onun bütünleri yüz sekiz de iç açıydı. İç ve dış açımız. yüz sekiz iç açımız. Düzgün beşgenimiz bütün kenarlara eşit. otuz altı, otuz altı, yine yüz sekiz, yüz sekiz. Yamuk paralel yamuk oluşturuyordu kısa köşegen. Burası yöndeş açı veya buradan yüz sekizden yetmiş iki, yine iç açı yüz sekizden yetmiş iki. Şimdi buradaki açıları yazdık. Bakalım aşağıda neler yapabileceğiz bu açılarla ilgili. Şurada bakın yamuğumuz belli. Ben önce bunları yerleştireyim. yetmiş iki, yüz sekiz. Şu açımız da belli. Burada yetmiş iki. Diğer açıyı şimdilik bilmiyoruz. Gelelim şimdi döndürmeye. D B C üçgeni. Şimdi bu üçgenimiz B köşesi etrafında yetmiş iki derece döndürülüyor. yüz sekizli dış açımız ne? yetmiş iki. Ne demiştik o döndürmelerde? Şekli bütün olarak düşünmeyin. Bir kenara alın. Ben de burada C B'yi esas alayım. Gerçi şekilde var ama olsun, döndürmeyi yapalım biz yine. yetmiş iki derece döndürdük. Ne yönde? Saat yönünde. Yani bu yönde. Döndürdük. C B nereye yapıştı? Buraya yapıştı. Ondan sonra ne yapacağız? Üçgenin kendi diğer kenarlarını tamamlayacağız. Dolayısıyla burada bakın döndürmüş, bu üçgen tamamen buraya yapışmış. Yani otuz altı, otuz altı, yüz sekiz. Onları da yazalım. otuz altı, otuz altı ve yüz sekiz. Diğer açıyı bulursak burada sadece şu açıyı bulacağız. yetmiş iki. Bunları doldurduk ki başta bakın bu ne işimize yarayacak. Şimdi düzgün beşgene aşina olan arkadaşlar aslında bunun ne olduğunu anlamıştır veya anlamış olması gerekiyor. Şunu hemen silelim. Nasıl olsa orada işimiz bitti. Bakın düzgün beşgenin Eğer iki kenarındaki kısa köşegeni çizerseniz, yani bir tanesi çizilmiş, siz diğerini de çizerseniz yine otuz altı, otuz altı, otuz altı, otuz altı, geriye yetmiş iki kaldı, yüz sekizden yetmiş iki kaldı. Buradaki açı nedir? otuz altı. Yani aslında bu üçgen e, düzgün beşgenin içindeki bir üçgendir. Hemen x, x, y'leri olduğu gibi buraya belirtelim ki hani bunu kullanmamız lazım. Şekli içinde var. Gelelim şimdi burada yerine yazalım. Döndürmedeki D B burada x, A B burada bakın şu parçamız bununla aynı. Çünkü şu koptu gitti, bu aynı burada y. Şimdi gelelim sorumuzun cevabına. A K bölü K D iki soruluyor. Bir oran soruluyor. Paralellik yok. O halde hemen aklımıza ne gelecek? Buradaki açıortay gelecek. Çünkü şurada yoğunlaşmamız lazım. Buralarda işimiz yok. Döndürmeyi zaten yaptık. X, Y'yi taşıdık. İşte buradaki bulduğumuz açılar yetmiş iki, yetmiş ikiden hemen A K bölü K D açıortaydan Y bölü A K eşittir X bölü K D iki. Bize sorulan A K bölü K D ikini oluşturalım. Şu ikisini yer değiştirelim. Y bölü X A K bölü K D iki X bölü Y verilmiş bize. Altın oran kök beş artı bir bölü iki. O halde bu nedir? Ters çevirirseniz iki bölü kök beş artı birdir. Şıklarda düzenlenmiş hali var. Eşlenikli çarpalım. iki çarpı kök beş eksi bir. Kök beş artı bir kök beş eksi birin çarpımı dört. Sadeleştirirsek iki, yani cevabımız Edirne olmuş oluyor değerli gençler.